Hem sektöre yeni girenlere hem de kahvesini her şubesinde standart hale getirmek isteyenler için mükemmel bir kahve makinesi tanıtacağız. Herkese merhaba, yeni bir bölümle, yeni bir ürün tanıtımıyla yine karşınızdayız. Bugün Saeco'nun Idea modelini tanıtacağız. Benim de çok beğendiğim bir makine. Özellikle de süper otomatik kavramı altında tanıtılan makinelerden çok ayrışan bir makine. Ki ben bu makineyi süper otomatik olarak nitelendirmiyorum. Nasıl nitelendiriyorum? Gelin hep beraber başlayalım. Genel olarak I D E'yi anlatmak istersek klasik bir süper otomatik makine gibi çalışıyor. Şebeke bağlantılı olarak çalışıyor. Altta yüz adede kadar posa alabileceği bir posa haznesi var. Aynı zamanda bir atık kabı da var. Sıvı atık kabı da var. Orada da sıvılar toplanabiliyor. Size şimdiye kadar birçok kahve makinesi tanıttık. Kollu makineler, tam otomatik, dozaj ayarlı, ayarsız, süper otomatikler gibi gibi birçok ürün tanıttık. Bu makine teknik olarak Türkiye'de süper otomatik olarak geçiyor ama ben buradaki nitelendirmeyi birazcık değiştirmek istiyorum. Bu makine aslında bir hibrit makine. Dünyadaki birçok zincirinde artık kullanmaya başladığı teknolojiyi barındırıyor. Hibritten kastım nedir? Normalde süper otomatik makinelerde bir tuşa basarsınız, ya aynı anda ya da sırasıyla size espresso ve süt verir. Bu oranları değiştirerek de farklı ürünler elde edebilirsiniz. Cappuccino, latte gibi gibi devam edebilir. Bu makinenin farklılığı ise bunu yapıyor olması, yaparken anında bu ürünlerin sıcaklığını ve yoğunluğunu değiştirebiliyor olmanız ve en güzeli de eğer bu ürünü kendiniz yapmak istiyorsanız, daha doğrusu bir kısmını kendiniz yapmak istiyorsanız süt köpürtme çubuğuyla veya sıcak su çıkışıyla bunu normal bir espresso makinesi gibi, kollu bir espresso makinesi gibi de kullanabilirsiniz. Ve bu benim hibrit makine olarak nitelendirdiğim makineleri de dünya ünlü kahve zincirleri de artık kullanmaya başladı. Aslında uzun zamandır da kullanıyorlar. Artık daha sonra teknoloji gittikçe buna doğru gidiyor. Hibrit makineleri kullanarak hem kullanılan kahve miktarı, cost kontrolü, hangi dükkanda ne kadar ürün verildiğini takip altına alabiliyorlar. Hem de bulunduğu lokasyonda personele veya kullanıcı kaynaklı oluşabilecek tat farklılığının da önüne geçmiş oluyorlar. Nasıl çalışıyor, özellikleri neler? Gelin yakından şimdi inceleyelim. Size çok kısa bir sunum gerçekleştirelim. Idea normal klasik kollu makine gibi açıldığı zaman içindeki kazanı ısıtmayla başlıyor. Diğer otomatik makinelerde, ki bence hibrit, diğer otomatik makinelerde ayıran özelliği ise espresso verirken aynı zamanda süt köpürtebilir, bir yandan da sıcak su çıkışı alabilirsiniz. Ama eğer bunları kullanmak istemiyorsanız şuradaki süt borusunu kullanarak tek tuşla da sütlü kahveler verebiliyorsunuz. Aynı zamanda üstünde bulunan göstergelerle şuradaki sıcaklık ayarıyla, buradaki de süt yoğunluk ayarıyla eğer otomatik bir sütlü kahve yapıyorsanız anlık sütün yoğunluğunu değiştirebiliyorsunuz. Bu cappuccino latte geçişlerinde veya yapacağınız farklı ürünlerde çok önemli. Çoğu süper otomatik makinede bu özellik yok veya standart olarak içeriye tek tek girip tanımlamak zorundasınız. Böyle anlık değiştiremiyorsunuz. on iki adet seçenekle geliyor. Yani buradaki ekrandaki on iki adet ürünü istediğiniz gibi programlayabiliyorsunuz. Eğer bu şekilde kullanmak istemiyorsanız sadece espresso shot alarak başında bahsettiğim hibrit makinenin mantığına uyan şekilde buradaki süt köpürtme çubuğunu kullanıp veya sıcak su çıkışını kullanıp americano ve diğer içecekler gibi istediğiniz kahveyi yapabilirsiniz. Diğer makinelerde olduğu gibi ön tarafı yukarı aşağı doğru hareket edebiliyor ve buradaki alan oldukça fazla ki bizim buradaki bardağımız on dört oz, altına koyduğumuzda küçücük duruyor. Çok uzun bardakları dahi buraya koyabiliyorsunuz. Burası da yukarı aşağı doğru hareket edebiliyor.
Altına koyacağınız bardağın büyüklüğüne göre bunu yapabiliyorsunuz. Saeco Idea diğer otomatik makineler gibi üstte bir adet çekirdek haznesiyle geliyor. Aynı zamanda burada bardak koyabileceğiniz bir yer de var. Bu bardak koyduğunuz yerin altında bir rezistans da var. Bardağı direkt ısıtıyor. Yani boilerle ısıtma değil, direkt rezistansla buradan ısıtabiliyorsunuz. Bu çekirdek haznesini de iki nokta bir kilo, iki kilo civarında daha doğrusu çekirdek kahve koyabiliyorsunuz. Şurada bir kapak var. Bu aynı zamanda hem temizlik yaparken buradan temizlik ürünlerini koymanızı hem de toz bir kahve yapacaksanız buradaki alanı kullanarak da toz kahveyle demleme yapmanızı sağlıyor. Decaf bir kahve yapacaksanız onu toz bulundurup buradan yapabilirsiniz böylelikle. Basit bir ekranla geliyor. Idea dediğim gibi bir ağır hizmet makinesi aslında. O yüzden çok fazla dijitalleşme, ekranda çok fazla seçenek yok. Daha basitleştirilmiş, daha çok ağır hizmete uygun bir makine. Bu ekranda şu menü tuşuyla makinenin tüm ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bunlar genel ayarlar, dozaj ayarları, teknik ayarlar, temizlikler, kahvenin sıcaklığı, sütün sıcaklığı, aklınıza gelecek her şeyi ayarlayabiliyorsunuz burada. Oldukça da burası çeşitlendirilmiş bir menü ama kullanımı dediğim gibi oldukça basit. Onun yanında bu tarafta da on iki çeşit kahve var. Tek tuşa bastığınızda sütlü ve sade kahveyi tek seferde tek tuşla almak istediğinizde kullandığınız bir seçenek. Gelelim bu tarafa. Şimdi normalde diğer makinelerde örneğin bir latte'ye bastığınızda ya önce kahveyi sonra sütü veriyor veya tam tersi ya da ikisini aynı anda verebiliyor ve bu işlemi bu kadar yapabiliyor. Sonrasında bir sıcak su isterseniz üçüncü veya ikinci bir adım yapmak zorunda kalıyorsunuz. İdea'ya hibrit dememin sebebi de tam olarak burada başlıyor. Hiçbir böyle bir prosese bekleme ihtiyaç duymadan hepsini her kanalı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse çok güzel bir deney olacak. Burada bir miktar süt aldım. Ben Reci'den bir bez istemiştim. Reci! Bezimiz de burada. Şimdi ben bir tuşa basacağım. Burada espresso almaya başlayacağız. Yan tarafta da sıcak su yakıtacağım. Kullanmayacağız ama alalım. Bu tarafta da o sırada bir süt köpürteceğim. Ve hepsini aynı anda yapabileceğim makinede. Gelin başlayalım. Bardağımı koyuyorum altına. Yukarı kaldırıyorum biraz. Sıcak suyumu veriyorum. Bu sırada espresso da almak istiyorum. Espressoyu çekiyor. Bu sırada da süt köpürtelim. Süt de hazır. Hatta fazla bile yaptım. Peçe biraz büyük geldi. Aynı anda espressomu aldım, sütümü köpürttüm ve sıcak suyum da hazır. Bunların üçünü de aynı anda yapabiliyorsunuz. Peki bu ne işinize yarayacak? Bunu daha net anlatmak için örneklemek lazım bence. Eğer işletmeniz yeni ise, sektörde yeniyseniz bu makineyi ilk aldığınızda tek tuşla bir kere ayarını yaparak cappuccino, latte gibi ürünleri buradan tek tuşla alabilirsiniz ki onun da örneğini yapacağız şimdi. Bu sefer süt borusuyla alacağız oradan. Ve zaman geçtikçe, ilerledikçe kendinizi espresso shot'ı buradan hep otomatik alarak buradan da sütü kendiniz köpürterek daha çeşitli, daha güzel ürünler çıkartabilirsiniz. Aynı zamanda şöyle de kullanabilir. Bir yeriniz var. Take away kahveleri tek tuşla verebilirsiniz. Oturan misafirlerinize de latte art yapmak, daha güzel görünen kahveler yapmak için de espresso shot'ınızı buradan alıp sütünüzü kendiniz köpürtüp güzel şekillerle, latte artlarla servis edebilirsiniz. Kullanım alanları çok daha fazla çeşitlendirilebilir. Ürünün dijital ekranında ne kadar kahve verdiğinizi, ne kadar espresso verdiğinizi, neyi ne kadar verdiğinizi daha doğrusu hepsini görebiliyorsunuz. Bunun dışında ayrıyetten damlalığın altında altta bir manuel sayaç da var. Toplamda kaç kahve yapıldı o manuel sayaçtan da takip edilebiliyor. Günlük ortalama fabrika verisine göre dört yüz kahve öneriliyor. Yani dört yüz tane kahve verebiliyor makine. Ama benim kişisel görüşüm bu adedin üstüne doğru bakımlarla çok daha fazlasına çıkabilir bu makine. Gerçekten ağır hizmet için yapılmış, oldukça da basitleştirilmiş, mükemmel bir makine. Şimdi buradaki seçenekleri kullanarak bir kahve yapacağız. Yani tam otomatik sisteminden yararlanacağız. Tek tuşla bir adet latte yapacağız burada. Sadece bu tuşa basacağım ve o geri kalanı benim için halledecek. Şu an sütü veriyor. Süt orta yoğunlukta geliyor. Anlık istersen bu yoğunluğunu buradan değiştirebilirim. Biraz daha az yoğun hale getiriyorum latte yaptığım için. Şimdi bir yandan espressosunu da verecek. Şu an espressoyu da verdi ve lattemiz hazır. Bu dozajı istediğimiz bardağa göre menünün içinden ayarlayabiliyoruz ve istediğimiz biçimde de kullanabiliyoruz. Bu ürünle anlatacaklarım kısaca bu kadar. Ürün dediğim gibi süper otomatik değil, ben bunu hibrit kategorisine sokuyorum. Espresso şatınızı her zaman standart olarak alıp üzerine köpürteceğiniz sütle istediğiniz kahveyi yapabiliyorsunuz. Ama dilerseniz bu makineyi alıp otomatik makine gibi kullanıp yoğun zamanlarda da bir kısmını manuel bir kısmını otomatiğe geçirebilirsiniz. Ve dilediğiniz gibi günde benim gözümde doğru bakımla çok çok yüksek adetlere de ulaşabilirsiniz. Saeco Idea için anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Daha detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ürünü deneyimlemek isterseniz yine Cafemarkt'ın deneyim merkezinde ürünü deneyimleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, takip etmeyi unutmayın, yorum atmayı da hiç unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.